Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size alan ölçüleri, alan ölçü birimleri ile ilgili yeni nesil beceri temelli ikinci sorunun çözümünü yapacağım. Bakın M bölü N kilometre alan ölçü birimi olarak kesir veriliyor. Mehmet M bölü N kesrini en az on üzeri altı doğal sayısıyla çarptığında alan ölçü birimi olarak bir doğal sayı yazıyor. Buna göre N sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere olabilir dediği zaman direkt şıklardan gidebilirsiniz. Bir de şunu diyelim. Bakın on üzeri altı ile çarptığında bir doğal sayı olması istiyorsak şuradaki paydadaki sayını, paydadaki sayı ya beş basamaklı olmalıdır ya da altı basamaklı olmalıdır. Bakın dört basamaklı olursa, dört basamaklı olursa en az dediği için burada neyin ne olduğunu bilmediğimiz için biz on üzeri dört ile çarparsak kurtarabiliriz. Onun için C gitti. altı basamaktan büyük olursa alan ölçü birimleri bakın yüzer yüzer çarptığımız için on üzeri sekizde çarpmak zorundayız. O zaman bunlar da en az on üzeri altı ile çarptığımızda kurtaramayız. Ama beş basamaklı ya da altı basamaklı olursa n sayısı o zaman kurtarabiliriz. Yani alan ölçü birimine çarptığımızda başka bir alan ölçü birimi olur ve doğal sayı olabilir. O zaman buna bakarsak bak bu beşin yanında beş tane sıfır var demek. Bu altı basamaklı olduğuna göre demek ki ben bunu on üzeri altı ile çarptığımda kurtarabilirim. Ve şuradaki on, e, buradaki beş tane sıfırı on üzeri altıdaki altı tane sıfırdan beşi götürür. On, bir tane on kalır. onu da beşe böldüğümde iki olduğu için kesinlikle kesinlikle buradan da n'yi n ile çarptığımda sonucu doğal sayı yapabilirim. Yani paydayı bir yapabilirim. Çarpım sayı bir yaptığım için, yani paydadan kurtulduğum için, paydayı sadeleştirebildiğim için bu yüzden sorunun cevabı D şıkkıdır sevgili öğrenciler. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.